Öncelikle herkese merhaba dostlar tekrardan. Size bugün tekrardan bir evrenle ilgili birkaç şey anlatacağım. Hazırsanız başlayalım o halde. Gece derinleşiyor. Herkes uyurken, dünya sessizliğe gömülmüşken bir tek sen varsın bu dünyada. O karanlığın ortasındasındır. Kaldırıyorsun başını bazen gökyüzüne, iki yıldız ilişiyor gözlerine. Sadece nokta kadarlar biliyor musun bak. Ama senin için bir anlamı vardır belki ya. Olmama ihtimali yok çünkü. Sanki seni izliyorlar gibi geliyor değil mi bazen? Sanki senin varlığını fark etmişler gibi geliyor. Belki de o yıldızlar bir tanrının gözüdür. Bakın bunu bilemeyiz. Belki bir tanrının gözüdür. Ya da çok daha eskiden var olmuş bir uygarlığın göz kırpmasıdır sana. Kim bilir? Bakın kim bilir bunları değil mi? Belki de milyonlarca ışık yılı öteden gelen bir mesajdır sadece sana. Ve sen bunu hissediyorsun ama tarif edemiyorsun. Gerçekten bak. Sadece tarif edemiyorsun. İnsan neden gökyüzüne baktığında hüzünlenir zaten bakın. İnsan neden gökyüzüne baktığında hüzünlenir? Çünkü yıldızlar bize ne kadar küçük olduğumuzu hatırlatır. Çünkü biz sadece dünya değil, evrende bile sadece bir kum tanesi kadarız. Bakın sadece bir kum tanesi kadar bile değiliz belki de. Bunu bilemiyorum. Sadece ya bir kum tanesiyiz ya da değiliz. Bunu bilmiyoruz. Çünkü evren çok büyük. Bizim bildiğimiz evrenimiz çok büyük. Ve evrenimize daha keşfedilmemiş birçok ama birçok şey var. Ve biz bu sonsuzluğun içinde birer toz tanesiyiz. Ama asıl mesele boyutumuz değil. Asıl mesele anlamımız. Ne anlamla varız? Varlık nedenimiz nedir? Ne diye buradayız? Gerçekten sadece yaşamak için mi buradayız? Doğ, büyü, çalış, uyu, öl. Bu mu? Yani hayatın, yaşamın amacı bu mu? Gerçekten bu değil. Yani hayır, bu değil. Kalbimizin derinliklerinde bir yerde hep daha fazlasını hissediyoruz. Gerçekten hep daha fazlasını hissediyoruz. Ama maalesef sistemin bize yaptığı şey de bu. Yapayla alıştırmaktır. Sanki bir şey eksik gibi geliyor değil mi bazen? Sanki doğduğumuz anda unuttuğumuz bir şey arıyoruz. Belki de unutturuldu bize bu şeyler. O yüzden gökyüzüne bakıyoruz. Çünkü içimizde bir ses diyor ki orada zaten bir şey var diyor. Anlamın kaynağı belki de yukarıdadır diyor. Bilemiyoruz. Gerçekten bilemiyoruz. Peki evrende yalnız mıyız? Bakın bu en kritik sorudur. Evrende yalnız mıyız, değil miyiz? Eğer yalnızsak korkutucu. Yalnız değilsek yine korkutucu. Bir fark yok aralarında. Her halükarda yine de korkutucu bir şey. Belki evet, belki de hayır. Bakın ya belki ya hayır. Ya evet ya hayır, bilemiyoruz. Değil mi? Değil mi? Ne kadar da çok şey. Ya var ya da yok. Ama yalnızsak da korkutucu. Bu gerçekten Çok kötü bir şey. Ve bunu düşünmek de bir o kadar insanın içini karartıyor. Ama şunu unutmayın, gerçekten bakın, yalnız bile olsak bu sonsuz boşlukta bilinçli bir varlık olmak başlı başına bir mucizedir bu evrende. Gerçekten biz insanlar bir mucize gibiyiz. Aydınlığı ve karanlığı yaratıp yok eden biriyiz. Ve sen varsın, düşünüyorsun, sorguluyorsun, hissediyorsun sen. Bunu izleyen, dinleyen sen. Düşünüyorsun, sorguluyorsun, hissediyorsun. Ve işte bu senin gerçek potansiyelindir. Seni yıldızlardan bile daha değerli kılıyor. Çünkü sen sensindir. Hayatın senin hayatın. Başkalarının umurunda değil. Peki ölümden sonra ne vardır? Bu soru insanlık tarihi kadar eskidir. Bakın çok eskidir. Dinler cevap vermeye çalıştı, bilim uzak durdu ama kalplerimiz hep hissetti bir şeyi. Bakın ölüm deyince diyoruz ki hiçlik, karanlık. İnsanlar neden tanrıları yarattı? Peki neden tanrıları kafasında canlandırdı? Çünkü ölümden sonra bu hiçlik korkusunu yenmek için. İnsanlar korktuğu şeyleri yenmek için tanrıları yarattı diyeyim yani size. Belki de ölüm bir son değildir. Belki de bir geçiştir. Bunu bilemiyoruz. Belki başka bir galakside başka bir formda yeniden başlıyoruz her seferinde. Bunu bilemiyorum. Bu tabi biraz reenkarnasyona giriyor bu dediğim şey. Bu söylediğim şey bir reenkarnasyona giriyor ama biraz farklı. Benim demek istediğim şey. Hatırlamıyoruz belki de sadece, bunu da bilemiyoruz. Çünkü bu da oyunun bir parçası da olabilir. Benim bilmemek aslında öğrenmemin ilk adımıdır. Öğrenmenin ilk adımıdır mesela. Hayat belirsizliklerle dolu bir yolculuk gibidir. Her gün bir adım daha atıyoruz. Kimi zaman düşüyoruz, kimi zaman kayboluyoruz. Ama bir yerde içimizde bir ışık yanıyor her zaman. Belki o ışık yıldızlardan geliyor. Belki biz o yıldız ki de bütün evren bizi bu yüzden izliyordur. Bu gece yine yıldızlara bak, tamam mı sevgili dostum? Ama bu kez sadece izleme. Soru sor. Kendine, evrene, geçmişine. Ben kimim, neden buradayım, gerçekten yaşıyor muyum? Yoksa sadece bir rüyada mıyım? Bunları bir sor kendine. Soruların hiçbir zaman bitmesin. Ama cevaplar bazen sessizlikte saklıdır. Bakın unutmayın zaten, bakın unutmayın, asla unutmayın. Her yıldız bir zamanlar ölüydü. Ölüydü bakın. Ama ışığı hala bize ulaşıyor. Değil mi? Bakın koskoca mesela kaç ışık yılı uzaktaki bir yıldız ölmüş ama onun ışığı bize yine de ulaşıyor. Değil mi? Aynı şey bizim güneşimiz için de geçerli. Sen de bir gün bu dünyadan gideceksin bak. Bunu unutma. Gideceksin ama geride bıraktığın ışık önemli. Ne ışık bırakacaksın, bu önemli. Belki yıllar sonra bir yabancının ruhuna dokunacak. Tıpkı şu an bu videoyu izleyen seni hiç tanımayan birinin içini ısıttığın gibi. Bak bunu söylüyorum sen çünkü senle ben aynı bütünüz. Yalnız değilsin bak. Yalnız değilsin. Burada bir dostum var. Çünkü senin gibi düşünen biri şu an bu kelimeleri dinliyor. Ve belki de biz aynı yıldızın çocuklarıyız. O yüzden başını eğme. Sakın ama sakın eğme. Gökyüzüne bak ve hatırla. Sen bu sonsuzun en güzel mucizesisin.
Sevgili dostum. Buraya kadar beni dinlediysen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma sevgili dostum. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Bay bay.